Ünlü oyuncunun yeni imajı şaşırttı. Dilan Deniz Çiçek yeni projeleri için saç stilini değiştirdi. Son olarak Çukur dizisinde Sena karakterini canlandıran Dilan Deniz Çiçek, Metin Akdülger ile başrolünü paylaştığı Yarına Tek Bilet filmi ve önümüzdeki hafta çekimlere başlayacak Yarım Kalan Aşklar dizisi için saç stilini değiştirdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.